Evet, değerli tüketiciler, herkese hayırlı günler diliyorum. Vestel bulaşık makinalarında F beş hatası nedir? Etkenleri nedir? İsterseniz bu videomuzda sizlerle bu konu üzerinde duralım. Kıymetli kardeşlerim, F beş hatası Vestel bulaşık makinalarında kaç programlı olursa olsun, ekranlı ya da ekransız fark etmez, şu sebepten dolayı meydana gelmektedir. Debimetre, yani diğer bir e, tabirle ısı switch'i diye tabir ettiğimiz malzemeden kaynaklanmaktadır. Fakat değerli dostlar, bazen e, sıklıkla olmasa da e, yüzde elli yüzde elli N T C sensöründen de bu arızayı vermektedir. Ya da sistemde oluşan herhangi bir tıkanıklıktan dolayı ya da motorun ilk harekete geçememesi sebebiyetiyle de, sebebiyle de bu hatayı vermektedir değerli dostlar. Ee, benden değerli dostlar bu konuda kesinlikle destek alabilirsiniz. Size özelden her zaman e, her türlü yardımcı olurum. Kendiniz beni tercih ederseniz bizzat ben kendim gelir arızayı gideririm. Ama kendiniz yapabiliyorsanız, yeteneğiniz, yeteneğiniz varsa, yeteneğinize güveniyorsanız sizlere bu konuda kesinlikle yardımcı olabilirim. Şimdiki şu anki izle, izleyeceğiniz videoda değerli dostlar, birazdan <clears throat> sizlerle bir video paylaşacağım. Bu videoları montajlı izliyorsunuz. Bu videoda bir kardeşimiz İstanbul'dan e, e, benim makinem F beş hatası veriyor ama ben kendim elektrikçiyim, giderebilirim, bana yardımcı olur musunuz Rahmi Usta, e, sizden rica ediyorum dedi. Tabii dedim, seve seve, hay hay yardımcı olurum, problem değil kardeşim dedim. Ve nitekim bu güzel kardeşimize yardımcı oldum. Şimdi isterseniz e, bu videoyu izleyelim. E, daha sonra e, değerli dostlar e, sizlerin e, durumu takdirine, onayına bırakalım. Yine söylüyorum, Türkiye'nin, dünyanın neresinden e, olursa olsun benden yardım isteyen kardeşlerimize ben yardımcı olurum. Benim bilgim de helali hoş olsun.
Herkese selamünaleyküm. Ee, dün YouTube üzerinden Rahmi Bey'e ulaşmıştım. Rahmi Bey e, kendisini görüntülü aramamı ve hatanın hangi parçalarda olacağını söyleyeceğini söylemişti. Ee, dün akşam itibariyle şu gördüğünüz N T C parçası, şuradaki parça.
Ve diğeri e, su debi metre, yani aynı zamanda sıcaklık sensörünü sağlayan parça. O da şu parça. Bu parçaların e, ikisini Rahmi Bey'in belirttiği noktadan sabahtan hızlıca gidip aldık. E, sağ olsun arkadaşlar, Rahmi Bey'in ismini verince de yardımcı oldular. Ya, internet üzerinden parçaları bulabiliyorsunuz. Belki daha uygun olabiliyor ama önemli olan bu parçayı hızlıca e, elinize ulaşıp doğru şekilde ulaşması parçanın. İnternetten yanlış alma ihtimaliniz de çok yüksek. Ee, biz aldık hızlıca ve montajını sabah hemen kendim yaptım. Bu arada e, işten anlamayan kişilerin yapması kesinlikle tavsiye edilmeyecek bir olay. Elinizin e, bu işlere biraz yatkın olması gerekiyor. Kendim elektrikçi olduğum için e, birkaç parçayı da ölçtüm. Ona göre arızalı olduğuna karar verdik ikimiz Rahmi Bey'le ve değişmesinin daha iyi olabileceğini söyledi kendisi. Şimdi birazdan çalıştıracağım. Ee, bir de çalıştırıp göreceğim. Eğer çalıştırdığımda sıkıntısız ise Rahmi Bey'e buradan çok çok teşekkür edip bu videoyu paylaşmasını isteyeceğiz. Evet arkadaşlar, e, makinemiz Vestel B M dört yüz bir dört programlı bir makine. E, F beş hatasına düşüyordu. Yaklaşık iki dakika suyu alıyordu. Sonra F beş hatasına düşüyordu. Evet, şu an su aldı makine. Ama şu an ilk suyu alıyor içine. Yaklaşık kırk sekizinci dakikada yaklaşık bir on on beş yirmi saniye bekledikten sonra F beş hatası veriyordu. Bakalım ne olacak. Şu an hala su almaya devam ediyor. Evet, bugün dün görüşmüş olduğum Rahmi Usta'nın verdiği tavsiyelerle yapmış olduğumuz, e, değiştirmiş olduğumuz ventil ve su debisi sıcaklık sensörüyle taktıktan sonra gördüğünüz gibi makinemiz bugün ikinci kez çalışıyor. E, elli dakikalık bir program bu. Yaklaşık başlayalı on dört dakika oldu ve on dört dakikadır sorunsuz F beş hatası vermeden yine çalışıyor. İkinci kez deniyorum aslında bunu. Ee, Rahmi Bey'in görüntülü araması, işli, işi işte hangi parçaları değişeceğini söylemesinden sonra bu parçaları tedarik etmiştik. Yine onun tavsiye ettiği yerden aldık ve sorunsuz şekilde ürünleri yerine kendim montajını yaptım. Ee, makine şu an için herhangi bir sıkıntı yok. F beş hatası vermiyor.
Su rahatlıkla içine giriyor ve şey yaptığını gözlemledim. Şimdi bir daha gözlemliyorum. Bir sıkıntı yok. Şöyle içini de göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi sıcak kaynar sular da çıkıyor. Sıkıntı yok. Aşağısı bu şekilde. Makinemiz sorunsuz şekilde çalışmasına devam ediyor. Rahmi Usta'ya buradan çok teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Ee, sizlere tavsiyem e, Rahmi Usta gibi ustalarımıza sahip çıkalım. Gerekli desteği hem sosyal medyadan hem de eğer yakınsa kendisini arayarak işi ona yaptırarak ona da yardımcı olalım. Teşekkürler.